Selam kanalıma ve hayatıma hoş geldin. Bugün hiç uzatmıyorum mevzuyu, direkt ne yapacağımızı anlatıyorum. Bu görmüş olduğunuz hatırı sayılır makyaj fırçalarımı yıkayacağım. Zaten bu videoyu çok istediler. Ben de kuru kuru yapmayayım dedim. <laughs> Kuru kuru değil, zaten suyla yıkayacağım ama tamam. Tamam. Bu kanalda artık esprilerime bir süre ara veriyorum. Soru istedim Instagram'dan, takip etmiyorsan hemen takip edebilirsin. Soruları cevaplandıracağım. Çok değişik sorular var. Beni çok şaşırtan bir soru falan da oldu. O yüzden hiç vakit kaybetmiyorum ve tabii ki kamera arkasındaki kocam beyefendi Eren Kıvanç soruları bana soracak. Daha önce cevaplamadığım soruları seçmeye çalıştım. Bakalım cevaplayacağız. Başlayalım. O sırada ben nasıl yıkayacağım? Bu arada banyoda yıkayacaktım bunları. Fakat hem şöyle bir şey, çamaşır makinesini çalıştırdım. Asla bitmiyor. Bir de ya banyoda suyun altında yıkarken çok fazla su israfı oluyor. Onun olmasını istemediğim için şöyle bir kaseye su doldurdum. Şöyle bir Hacı Şakir sabunum var. Bunlarla yıkayıp bekleteceğim. Evet, bekleteceğim kabı almamışım. Onu Eren'den isteyeceğiz birazdan. Bekleteceğim. Daha sonrasında da lavabonun altında direkt bu işte makyaj yıkama şeyiyle, fırçası yıkama şeyiyle yıkayacağım, akıtacağım, gidecek, olacak, bitecek. Şöyle ben çok fazla fondöten işlevi şeyi kullanmadığım için bir tane de süngerim. Şöyle de gözaltı kapatmak için küçük süngerlerim mevcut. Şurada küçük bir evladım çıktı. Belli oluyor mu oradan bilmiyorum ama yüzünde hiç sivilce yok yok dediniz. Alın bakın ne oldu şimdi. Kollar sıvansın. Hadi bakalım aşkım. İlk soruyu alayım. Ben bu arada fırçamı yıkamaya başlayayım. Suya daldırıyorum ve bolca köpürtüyorum.
Hayatından memnun musun? Hayallerindeki hayatı yaşıyor musun?
Hmm, güzel bir soru. Hayatımdan çok şükür memnunum. Tabii ki insan nasıl bir hayat yaşarsa yaşasın hep bir ideali, hep bir hayal ettiği başka bir şey oluyor. Ama bugünümüze hamdolsun çok şükür bir sıkıntımız yok. Her şey yolunda, yuvarlanıp gidiyoruz. Memnunum yani genel olarak, merak ettiği şey buysa cevaplamış olayım.
Eren abiye göre sen daha baskın bir karakter gibi duruyorsun. Hande abla doğru mu?
Şimdi bu da çok fazla gelen sorulardan bir tanesi. Aslında ben maalesef olmayı çok isterdim. Eren'den daha baskın bir karakter değilim normal hayatta. Eren böyle kamera karşısında nasıl söyleyeyim? Kibar. Gerçekten Eren normal hayatında da kibar bir adam ama değil mi? Daha kibar olmaya çalışıyor ve böyle kibar olacağım derken sesi çok fazla çıkmıyor. Ben biraz daha yüksek sesle konuştuğum ve Eren alçak sesle konuştuğu için bu bu şekilde anlaşılıyor. Hatta Eren'le bunun tartışmalarını, ya tartışma derken kavga değil, tartışmalarını yaşıyoruz. Hani Eren biraz yüksek sesle konuş bak, insanlar uyumasın ya da ne bileyim şey olmasın diye. Aslında Eren'den daha baskın olduğumu düşünmüyorum ben kendim adıma. Eren ne düşünür bilmiyorum tabii. Eren burada yokmuş gibi konuşayım. <laughs> Sence ben senden baskın mıyım?
Ya hayır tabii ben daha baskınım ama dediğin gibi videolarda biraz daha kısık sesle konuşmam biraz pasif dur- durduğumu yansıtıyor sanırım.
Ama aslında öyle bir şey yok. Ha, şöyle bir şey, ben Eren'e göre daha şeyim böyle konuşkan. Eren de çok hareket, çok eğlenceli birisi ama ben daha konuşkanım.
Biraz daha aktifsiniz bu konuda.
Aynen.
Karantina süreci size nelerin kıymetini bildirdi?
Bu soru da evet güzel bir soru. Karantina süreci bende hiçbir şey değiştirmedi. Çünkü ben hayatımın her anında, hayatımın her anına şükreden, hamd eden bir insanım. Çünkü yaşadığımız, şahit olduğumuz, kaybettiğimiz insanlar ve yani her an kıyametin kopacak, kopabilecek olduğunu bildiğim için ben zaten her anımın kıymetini bilerek yaşayan bir insanım. O yüzden karantina süreci bana çok fazla bir şey değiştirmedi. Ama illaki bir şey değiştirmiştir diyorsan o da şudur. Bir daha arkadaşlarımla buluşmayı ertelemeyeceğim. Hiçbir şey ertelemeyeceğim ya. Gerçekten böyle saçma sapan sebeplerden dolayı hiçbir şey ertelemeyi düşünmüyorum. Baba sese bak. <laughs> A S M R'a döndü burası.
<laughs> Abla, hayatta yapıp da pişman olduğun bir şey var mı? Bu arada seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Yani eminim ki hayatta hepimizin yaşadığı pişmanlıklar vardır ama ben onların hepsine tecrübe olarak bakıyorum. Fakat içlerinden işte hani şunu da yapmasaydım dediğim, keşke beş kuruş etmeyen insanlara o kadar fazla değer vermeseydim, o kadar fazla hayatıma dahil etmeseydim diyorum elbette. Bunu birçok kişi de diyordur. Yani kimlerle muhatap olmuşuz resmen. Boş ver, geç.
Tartıştığınızda sen Eren abiyi, Eren abi de seni hatalı görüyorsa nasıl bir çözüm bulup barışıyorsunuz?
Bakın biz de her çift gibi elbette tartışıyoruz. Hatta bazen kavga bile edebiliyoruz. Yani bu sadece karı kocalar, sevgililere has bir şey değil. Ailede, anneyle babayla da yaşanan bir şey. Yaşanması hoş mu? Hayır, keşke yaşanması ama biz Eren'le ne kadar tartışırsak tartışalım. Sonra bir göz göze gelelim. <laughs> Kim...
Direkt gülüyoruz.
Kim haklı olursa olsun hiç önemli değil. Eren haklıymış, ben haklıymışım falan. Böyle gülüyoruz ve dayanamayıp sarılıyoruz. O yüzden aslında bizim böyle küslüklerimiz, çok uzun süreli triplerimiz olmuyor. Bir de şey vardır bizde. Hani Eren'e giderim derim ki mesela diyelim ben hatalıyım. Ama ben yine de Eren'e derim ki hadi özür dile de barışalım derim, gülerim. Eren der hayır sen dile falan, anlaşamaz. Ondan sonra ikimiz aynı anda özür diler, sarılırız <laughs> yani.
Bir de şey var, kavga ettiğimde ne kadar ciddi olursam olayım, ne kadar şey olursam olayım gülüyorum.
Evet gülüyoruz ya. Çok gülüyoruz.
Ben o ama o bende var o.
Bende de var.
Ciddiye almıyorum yani.
Ben sana göstermesem de gülüyorum.
Ciddiye alıyorum, boş vermişliğim çok var. Hani böyle ama kavga etmişim ne olmuş yani.
Aynen. Aman. A- akşam aynı yatağa gireceksin yani. <laughs>
Estetik düşünüyor musun? Bu arada sizi çok seviyoruz.
Biz de seni çok seviyoruz. Evet, bana estetik sorusu da çok fazla geliyor. Hatta bir kere var mı falan dediler. Burnun çok güzel dediler. Hayret ettim ama estetik olarak değil de burun ameliyatı düşünüyordum. Çünkü burnumdaki problemden dolayı benim küçükken iki üç kere burnum kırıldı. Yani benden kaynaklı, benim hatalarım olan şeyler. Bir tanesi kuzenimin hatası olsa da.
O yüzden hani başım, sinüslerim çok doluyor falan diye hastaneye gittiğimde bana şey dedi. Evet hallederiz ama burayı düzelttiğimizde burnun uzayacak, biraz kaldırmamız gerekecek falan dedi. Ben de estetiği istemedim çünkü yani bakıyorum bütün kadınlar aynı. Yani hepsinin ne bileyim böyle çene dolgusu yaptıranları, burun, dudak dolgusu falan, bütün kadınlar aynı tip olmaya başladı ve ben kusurlu surat seviyorum biraz. Hani kusurlu surat derken böyle bence başkalarından farklı bir burna, ağza, dişe sahip olmanın karakteristik bir özellik kattığını düşündüğüm için estetik falan ay <laughs> estetik falan düşünmüyorum. Bunu açamıyorum. Ha, açtım. O yüzden estetik yaptırmayı düşünmüyorum şu anlık. Ama ileride bu burnum çok büyük problemler yaşamaya başlarsa ve estetik gerekli olursa yaptırırım. Karşı değilim. Yakışanı da var, yaptırsın ama ben hoşlanmıyorum herkesin aynı buruna sahip olmasından.
En sevdiğim makyaj ve kıyafet markası.
En sevdiğim makyaj markası veya kıyafet markası diye bir şey yok. Ben hoşuma giden her şeyi giyerim. Kıyafetten bahsedeyim. Pazardan da giyerim. Yani dolabımda lüks markaların kıyafetleri de vardır. Ama lüks markaya çok para vermem için o kıyafeti çok beğenmem gerekiyor. Ama onun dışında Zara'dan da kıyafetim var. Ondan sonra mesela atıyorum Defacto'dan da var. Pazardan da var. Bana yakışması, benim beğenmem önemli olan benim için. Makyaj malzemesi de kalıcılığı, özellikle far paletlerim çok daha fazla benim diğer makyaj malzemelerime göre. Pigmentasyonu falan çok önemli. Ama şu anda genel far paleti markam Revelation. Hem skalası çok fazla hem de pigmentasyonun çok iyi olduğu için diye cevap verebilirim soruya da. Ay şu ses beni çok rahatlatıyor. Resmen rahatlatıcı video bu. <laughs> Bir de bunlar akarken. Çünkü en son bunlar bittikten sonra gideceğiz banyoya, birlikte akıtacağız.
Yüzün nasıl bu kadar pürüzsüz gözüküyor?
<laughs> Az önce bahsettim, artık pürüzsüz değil, şurada bir evladım var.
Nasıl başarıyorsun?
<laughs> Aslında yüzüm zannettiğinizin, yani sizin orada gördüğünüz gibi pürüzsüz değil. İlla ki pürüzlerim var ama ışıklar, kameranın bastığı ışık olsun, şey olsun, suratı bazen ya yüzümüzü pürüzsüzleştiriyor. Ama genel olarak ben suratında sivilce problemi yaşayan bir insan değilim. Bunun sebebi de her sabah düzenli yüzümü yıkarım soğuk suyla. Daha sonrasında makyajla uyumamaya özen gösteririm ve çok fazla tatlı şeyler tüketmiyorum. Bunun etkisi var mıdır bilmiyorum ama öyle artı yaptığım, uyguladığım herhangi bir maske, maske, cart curt bir şey yok. Diğer soruya geçebiliriz aşkım. Oh.
Mesleğin ne ve ileride yapmayı düşünüyor musun? Seni çok seviyorum mucuk mucuk.
Ben de seni çok seviyorum. Mucuk mucuk. Mesleğim şu. Lise ve üniversitede moda tasarım mezunuyum. Moda tasarım bölümünü okudum. Totalde altı yıl okumuş oldum. Abartmayayım. beş yıl mı okumuş oldum? Ne olmuş oldum bilmiyorum. Moda tasarım mesleğimi yapmayı denedim. Ama ya bir kadın olarak bunu söylemeyi çok istemem ama kadınlarla, kadın giyim modelistiyim çünkü. Kadınlarla uğraşmak, onların arzularını karşılamak, isteklerini karşılamak çok zor. Ve hani ilk Olarak zaten iki yıllık mezun olduğum için hemen çok güzel bir şirkette çok iyi bir konumda başlamıyorsunuz falan derken böyle girdiğim birkaç yerde işte de sıkıntı yaşayınca babam tarafından tekstil sektöründe ret yedim. O yüzden babam çalışmamı istemedi. Biraz boşuna okumuş oldum ama her zaman şunu söyledi. Boş ver, bir diplomaya sahipsin, bir altın bileziğin var. Dikiş dikmeyi biliyorum, nakış yapmayı biliyorum. Bunlar hayatın her yerinde gerekli şeyler olduğu için gayet kurtarıcı şeyler. Ama ileride yapar mıyım, yapmaz mıyım? Böyle peşin hükümler vermeyi sevmiyorum. Şu anlık için yapmayı düşünmüyorum diyorum ve son noktamı koyuyorum. <laughs> Ay yer yer batıyor. Çok pislendi, değiştirsem mi?
Kritik bir soru var. Ailen Eren abi istemeseydi tepkin ne olurdu? Saygı gösterip vazgeçer miydin? Sizi çok seviyoruz.
Şimdi aileme saygım kesinlikle sonsuz ama bana mantıklı bir şey söylemeleri gerekiyordu. Hani neden? Direkt bunu sorardım. Tamam, okey olabilir. Neden? Ne gördünüz? Neyin doğru olmadığını düşünüyorsunuz? Neyin bana yakışmadığını düşünüyorsunuz diye sorardım. Eğer mantıklı bir sebep varsa ilk önce bunu Eren'le paylaşır. Bunu düzeltmesini dilerdim. Aileme söylerdim ki kabul etmeyeceklerini sanmıyorum. Eren düzeltirse devam ederdik. Ama Eren düzeltmez, çok büyük problem. Benim bilmediğim bir şey biliyorlarsa falan kesinlikle saygı gösterirdim. Aha Eren burada yalan söyleyemem. Aileme sırtımı asla çevirebilecek bir insan değilim. Vardır bir bildiğiniz derdim. Kalbime gömerdim ama maalesef ailemi dinlerdim. Çünkü ailenin her şeyden önce olması gerektiğini düşünen bir insanım. Mesela ben kesinlikle Eren'den önce şimdi Eren burada diye kalkıp şey yapamam. Ailemin geldiğini düşünürüm ki Eren'in de benden önce ailesinin gelmesini isterim. Çünkü yani ailesine saygısızlık yapmayan bir insan eşine de yapmaz, çocuğuna da yapmaz diye düşünüyorum. Ama ailem mantıklı bir sebeple gelirse evet onların sözünü dinlerdim ve vazgeçerdim. Yalan söyleyemem şimdi yani sen buradasın diye aşkım.
YouTube'dan ilk kazandığın para ne kadardı?
Evet, biz YouTube'a ilk Hande Eren kanalıyla başladık. Eski Hande Eren kanalımızda şu an adı yapacak bir şey yok olarak değişti. Aktif olarak kullanmıyoruz. Eren'le birlikte başladık ve ilk paramızı Eren'le birlikte kazandık. O da ilk çektiğimiz para sanırım iki bin küsür lira civarında bir şeydi. İlk o, o kadar kazanmıştık. Ondan sonra ondan daha düşük de kazandık, daha çok da kazandık bilmem ne ama hiçbir zaman dudak uçuklatacak paralar kazanmadık. Bunu bozdum galiba. Ay fırça gözükmüyordu diyordum, ne kadar az fırça, bu fırçaları yıkasam ne olur, yıkamasam ne olur videoda da yıkadıkça böyle ne kadar çokmuş diyorum.
Düşük mü yaptın? E, adım görünmesin ama.
İşte beni çok şaşırtan soru bu. Düşük mü yaptım? Evet, adım gözükmeyecek. Her ne kadar soru biraz beni üzmüş olsa da kimsenin istemediği bir şey yapmam. Bunu sana ne düşündürdü? Neden böyle bir şey sordu? Ne alaka bilmiyorum ama ya bu beni çok şaşırttırdı ama hayır. Yani Allah korusun. Allah'ım kimseye böyle bir acı yaşatmasın. Öyle bir şey yaşamadım. Öyle bir şey söz konusu olmadı. Artık şey, çocuk ne zaman çocuk ne zaman soruları level atladı ve Düşük mü yaptın? İşte çocuğun bu arada yani şu anda değil ama daha önceden gelen sorular da vardı. İşte senin çocuğun olmuyor mu? Hasta mısın falan diye. Yapmayın ya arkadaşlar. Ne olursun kimseye, hiçbir kadına böyle bir şey sormayın. Ki öyle de olabilir ki düşük yapmış da olabilirim ki çocuk sahibi olamayacak hasta da olmuş olabilirim. Yani bunu sorup niye insanların canını yakmaya çalışıyorsunuz ki? Çok şükür öyle bir problemim şu anda benim bildiğim bir şeyim yok. Ama hayır, düşük yapmadım. Bu soru beni çok şaşırttı ve sadece şey istiyorum. Fake hesaptan da olsa bana sana bunu ne düşündürttü söyleyebilir misin? Çok merak ettim.
Kendinde en sevdiğin ve en sevmediğin özellik.
Kendimde güzel bir soru. En sevdiğim özellikten başlayayım. Kendimi övmek gibi değil ama etrafımdaki insanların da bunu söylediğinden dolayı cesaretlenip söyleyebiliyorum. Olaylara mantıklı bakıp mantıklı kararlar vermek. Hani çok fazla evet duygusal bir insanım ama kararlarımı duygusal düşünerek vermem. Genelde mantık odaklıyımdır. Bu huyumu seviyorum ve genelde çözüme de ulaşıyorum. Bu beni mutlu ediyor. Sevmediğim özelliğimse çok inatçıyım ya. Yani bir şey olacaksa hemen olacak ama asla salamıyorum kendim. Yani bir rahat bırak değil mi kendini? Olmuyorsa olmasın, boş ver ama bende öyle bir şey yok. O benim için olması gereken bir şeyse muhakkak anında olmak zorunda. Bu özelliğimi pek sevmiyorum. Biraz tez canlıyım. Yenmem gerekiyor.
Hande Hanım, dişlerinizde bir işlem var mı? Beyazlığını, güzelliğini nasıl koruyorsunuz?
Dişlerim gerçekten oradan çok beyaz gözüküyor bilmiyorum ama sadece gerçekten düzenli fırçalıyorum. Herhangi bir ağız çalkalama suyu da kullanmıyorum. Hiçbir işlem de yaptırmadım. Diş macunum da yok. Hangisi ucuzsa kampanyadaysa onu <laughs> alıyorum, fırçalıyorum.
Yaptığın en güzel ve en sevdiğin yemek. Seni seviyorum.
Vallahi bu soruyu bilerek aldım ama ben cevap vermeyeceğim. Buna Eren cevap versin.
Yani ana yemeklerden gerçekten çok güzel şeylere imza atıyorsun. Mesela bu iftarda yediğimiz şeyi bahsedeyim. Yani nohut yemeği yaptım ve mükemmel olmuş.
Düz nohut nesi mükemmel.
Niye? No, yoğurt.
Yo, ı, ı.
Niye ki öyle dedin şimdi?
<laughs>
Nohut yemeğini sonuçta yapan da var, yapamayan da var. Ve ben yemin ediyorum yemek konusunda ciddi anlamda çok problemli bir insanım. Lezzetini yakalamışım.
Sadece bu akşam mı ya?
Ayarını iyi tutturmuşum. Hayır, bu akşamdan örnek veriyorum dedim.
Hmm.
Genelleme elimin ayarı iyi.
Çok şükür ki annem ve anneannem çok lezzetli yemek yapan insanlar ve sanırım on... <laughs> Elektrikler gitti. <laughs> Ay çok kötü kaldım şu an. <laughs> Aa, ne yapacağız?
Tamam. O zaman biraz biz mola vereceğiz. Ondan sonra.
Ama ben bunları yıkamaya devam edeyim. Şimdi bu şey olacak. Resmen elektrik gitti canısı ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Ben böyle telefon ışığında biraz bunları yıkayayım. En son kalan soruları da birlikte cevaplarım zaten muhakkak. Elektrik gelirse diyorum. Ha, hadi geçmiş olsun vallahi var ya şansımıza ya. Lanet olası D-Smart internetim, arka plan yapayım dedim. O yükleniyor yazıyor ya. Ama sen kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirim açmayı unutma.
Şu suyun son haline bakar mısın? Bekledik bekledik elektrik gelmedi ama ben bu fırçaları böyle sabunlu sabunlu bekletirsem bunlar da kalıntı olur, beyaz sabun kalıntısı ve mahvoluruz. O yüzden ben bunları mecbur yıkayacağım. Işık için kusura bakma diyebilecek bir şeyim yok. Bir de sokağa çıkma yasağı var ya, sokağa çıkma yasağında da elektrik nasıl bir arıza verdi bilmiyorum. İnşallah hemen hallederler. Kaldığımız yerden devam edelim sorulara.
Eren abiye çok sinirlendin, nefret edi ediyor. Eren abiye
Oldu oldu, az önce oldu. <laughs> Ama nefret ettiğimi dile getirmedim. Şaka yapıyorum. Nefret ettiğimi hiçbir zaman dile getirmedim. Çünkü hiçbir zaman nefret etmedim. Bu çok iyi bir şey ya. Evet, var mı başka soru?
olmaz mı? Nasıl bir ailede büyüdün? Yani küçüklüğünü biraz anlatır mısın? Özgür mü, kısıtlamalı mı?
Şimdi ben çok şanslı bir çocuktum ki çok güzel bir ailede büyüdüm ve kız çocuğunun vermiş olduğu bütün avantajlardan yararlandım. Çok kısıtlı da değildim, çok rahat da değildim. Gene gidip kız arkadaşlarımın evinde falan rahatlıkla kalabiliyordum ama bu benim aileme verdiğim güvenden kaynaklı. Beni bilmelerinden ve gittiğim her yerden haberdar olmalarından kaynaklı diye düşünüyorum. Çünkü beni aradıkları zamanlarda bulacaklarını hep bilmelerini istedim. Ama sağ olsunlar, onlar da beni hiçbir şeyden mahrum etmediler. Güzel bir ailedeydim çok şükür. Hala daha öyleyim. Ne mutlu bana.
Sevgili olduğunuz zamanlarda abinden korkuyor muydun? Yakalanırsınız diye.
Ya şimdi abimden demiş ama benim iki tane abim var. Birinden kaçsam birine yakalanırım yani. Şimdi korkuyordum derken kendim söylemeyi tercih ettiğim için emin olmadan öğrenmelerini istemediğimden söylemiyordum. Ama yakalandım. Yani Mustafa abim yakaladı. Çok güzel bir şekilde tepki verdi. Zaten kısa bir süre sonra da tanışmayı talep etti falan derken güzel ama ya illaki her abi sahibi kızın yaşadığı korkuları yaşadım tabii ki ama iyi ki de varlarmış. Belki de diyorum onlar olmasaydı şu anda çok farklı yerlerde, çok farklı şekillerde olabilirdim. İyi ki varlar.
Çocuğun olursa adı ne olurdu? Bu arada seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Çocuğumuz olursa, eğer bir kız çocuğumuz olursa adını Deren düşünüyoruz. Yıllardır Deren olmasını istiyoruz. Hem Hande Eren'den toplama Deren, hem Eren'in adıyla bağdaşıyor. Hem de bir kız çocuğu için çok güzel bir anlam taşıyor. Çünkü derleyen, toparlayan, hani kendisini derlesin toplasın ve kimseye ihtiyacı olmasın diye. Erkek olursa da şu aralar Yamaca yükseldik. Yamaç Kıvanç güzel durur diye düşünüyoruz. Emin değilim ama.
Abla kimliğinde de soyadın Uzunlar Kıvanç mı?
Evet. Kimliğimde de soyadım Uzunlar Kıvanç olarak geçiyor ve her yerde o şekilde kullanıyorum. Bu da bayağı merak ediliyor. Niye Eren abinin soyadını kullanmıyorsun diye de kullanıyorum yani.
Küçükken hayali kurup alamadığın ama kimseye söylemediğin şey ya da babanın almadığı şey.
Oldu.
Ya bir şey istemiş Alamamış küçük bir kız çocuğu.
Ben mi? Evet. Hello Kitty'li kalemlik çok pahalıydı ama o zaman lisanslı ürün diye aşırı pahalıydı ve o zaman da zor ve dar bir durumdaydık. Çünkü ben doğduktan sonra babam bayağı <laughs> sıkıntılara girmiş. Biraz uğursuzum herhalde. Ama Hello Kitty'li kalemlikti ve harbiden çok içime oturmuştu. Böyle gidip gelip gidip gelip kırtasiyenin camına bakıyordum. Elektrik geldi. Oh! Kaldığım yerden devam edeyim. Ben Hello Kitty'li bir kalemlikti. Kırtasiyeye sürekli gidiyordum, geliyordum, cama kendim bakıyordum falan. Alamıyordum ve para biriktiriyordum almak için. Bayramı bekliyordum. Çünkü ben bayramda güzel harçlık kaldırıyordum. Sonra gene bir gün geçerken böyle gideyim bakayım hadi hala orada mı dedim. Almışlar ama nasıl içime oturdu, nasıl içime oturdu. O günden sonra biraz para kazanmaya, elime para geçmeye başladıktan sonra Hello Kitty'ye dair ne varsa almaya başladım. Ki bunu Eren'le paylaşmıştım. Eren'in de bana sürekli Hello Kitty'li şeyler almasının sebebi de budur.
Bu anlattığın olay yedinci koğuşta küçük bir kızın çanta istemesiyle
Keşke bir... Evet, orada o kadar çok ağlamamın sebebi de oydu zaten. Orada ben çok ağladım.
bağdaştı. Direkt aklıma o geldi.
Aynen, orada çok ağladım.
Demek ki o, o kızda ortak bir yanım var.
<laughs> Evet, orada harbiden çok ağladım.
<laughs>
Ringo Ringo.
Şişeler.
Aa. Aa.
Koptu.
Aa.
<laughs>
Bu kadardı sorular sanırım. Bitti. Soru, son soruyu sorduk.
Bitti. Bitti. Şu anlık soruları aldık ve bitti.
Çok değişik bir şey oldu. Bir on dakika daha bekleseymişiz zaten geliyormuş elektrik ama yapacak bir şey yok. Ben hemen hızlı hızlı bunları durulayım bence. Sen de o sırada nasıl duruluyorum izle. Şu an doğru bir şey mi yapıyorum bilmiyorum ama yoruldum. Biliyorum bu videoda modum biraz düşüktü ve çok fazla istediğim performansı sergileyemedim ama bu sıralar gerçekten video yetiştirebilmek uğruna aşırı aşırı uykusuz kalıyorum ve yavaş yavaş acısı çıkmaya başlıyor. Umarım anlayışla karşılarsın. Bu seni çok sevdiğimi değiştirmiyor. Lütfen bunu unutma. Ve çok şükür ki bütün fırçalar bitti. Tertemiz oldular. İçim rahatladı. Şunu burada bırakacağım biraz sularını salmalarını. Daha sonra böyle şunun içine alacağım, tekrar daha yıkadım. Onunla balkona koyarım. Orada daha iyi kurur diye düşünüyorum. Şimdi sen az önce görmedin ama yine elektrik gitti bir geldi. Problem var herhalde, olabilir. Şu an herkes çok fazla elektrik kullanıyor zaten. Şimdiye kadar olmaması beni şaşırtmıştı. Böyle bir soru cevap videosu olsun istedim. Hem de bir rahatlatıcı video oldu çünkü gerçekten. Ben yorulsam da sen izlerken rahatlarsın. Umarım. Eğer buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Lütfen hala daha kanalıma abone değilsen abone olmayı ve videomu beğenip bildirim çanını açmayı unutma. Seni çok ama çok seviyorum. Kendine çok çok iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal.